Emlak Konut'un katkılarıyla hazırlanan Bakışlar başlıyor.
İlyada söyle diye başlar. Söyle tanrıça Peleus oğlu Achilleas'ın öfkesini söyle diye başlar. Söylemek, türkü okumanın, masal okumanın, maval okumanın aslında söylemek anlamına geldiğini görürüz. Efendim merhabalar. Bakışların çok değerli izleyicileri. Programımızın yeni bir bölümünde daha mymecra ekranlarında birlikteyiz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Sizleri göremiyor olsam da kalben hissediyorum ve bunu sorma ihtiyacı duyuyorum her zaman. Tabii hayat bir şekilde devam ediyor. Herkes her zaman iyi olamıyor. Ee, bu böyle galiba yaratılış hikmeti gereği. Önemli olan e, ümitsizliğe düşmeden herhalde devam etmek, devam edebilmek. Efendim bu bölümümüzde sizlere ikra ne demek? Kendi anladığım haliyle bunu anlatacağım. Yani bu kaydı baştan düşmek isterim tabii ki kendi anladığım biçimiyle diye. Çünkü şüphesiz ki tarih boyunca çok değerli alimler, çok değerli müfessirler bu konuda düşünceler öne sürmüşler. Çok ciddi bir literatürümüz var elbette. Bir külliyat söz konusu. Ben kendi açımdan baktığımda gördüğüm bazı şeyleri, bazı tespitlerimi, kafamı kurcalayan bazı noktaları sizlerle paylaşmak istiyorum. Her zaman cevap bulmak zorunda değiliz açıkçası. Doğru soru sormak çok kıymetlidir. Şimdi ikra deyince hepimiz biliyoruz çok klasik bilgiler nedir bu konudaki. Hazreti Peygamber'e gelen ilk vahiy, ilk emir, efendime söyleyeyim Cibril'in kendisine ilk vahyi, ikra. Şimdi burada tabii oku demek, bu biliniyor zaten. Fakat ilginç olan bir şey var. Cibril'in oku vahyine, bunu dile getirmesine karşılık peygamberin verdiği cevap çok ilginç. Burada Resulullah ben okuma bilenlerden değilim diyor. Şimdi ilginç olan şey ne? Yani çok anlaşılmaz bir cevap değil diye düşünülebiliriz. Aslında ilginç bir yönü var. O da şu. Sokakta hiç tanımadığınız biri, melek olmasın da insan olsun fark etmez, size birdenbire oku dese ne dersiniz? Elinde de herhangi bir şey yok. Size bir metin gösteriyor değil. Bir kitap tutmuş gösteriyor değil. Yani burayı oku demiyor. Elinde hiçbir şey yok. Sadece sizin gözlerinize bakarak oku diyor. E, bu durumda siz şunu dersiniz. Ne okuyayım? Fakat cevap böyle değil. Hazreti Peygamber'in cevabı ne okuyayım değil, ben okuma bilmiyorum, ben okuma bilenlerden değilim şeklinde. E biz Cebrail'in, Cebrail Aleyhisselam'ın herhangi bir şekilde bir tablet, bir varak, bir deri, parşömen, yani üzerinde yazı olan herhangi bir şey getirmediğini biliyoruz. Dolayısıyla buradan bir kere çıkaracağımız ilk sonuç, Hazreti Peygamber kesinlikle kendisinden neyi okumasının istendiğini biliyordu.
Yani Cebrail ona oku dediği zaman benim kanaatim neyi kastettiğini peygamber anlamıştı. Neyi okumasını kastettiğini. Çünkü öyle olmasaydı ne okuyayım diye sorardı. Çünkü yazılı bir şey yok hiçbir şekilde. Bu birinci husus, onu ifade edelim. Tabii şimdi uzun bir konu bu. Biz doğrudan kelimeye gelelim, ikra meselesine gelelim. Ne demek? İşte oku demek. Böyle biliyoruz. E, bu anlamları arttıran bazı alimler olmuş. İşte efendim okumanın bütün anlamları bunun içine giren diye, girer diyenler olmuş vesaire vesaire. Fakat bu okumak nasıl bir okumak? Şimdi burada e, önemli bir tespit şu. Bildiğimiz gibi okumak söylemek anlamına da gelir. Türkçe açısından bakacak olursak. Mesela maval okuma bana ya da işte masal okuma, efendime söyleyeyim türkü okumak, değil mi? Mesela okuyucu derler. Ee, şimdi bu açıdan baktığımızda buradaki okumanın, yani türkü okumanın, masal okumanın, maval okumanın aslında söylemek anlamına geldiğini görürüz. Şimdi anlam içeriklerinden demek ki bir tanesi söylemek. Burada tabii ilginçtir. İlyada destanı Homeros'un, onu da bir antiparantez küçücük belirteyim. Musa'lara seslenerek başlar. Tabii kesinlikle Kur'an'la İlyada'yı bir mukayese anlamında söylemiyorum. Sadece bir ilginç hususa dikkat çekme anlamında söylüyorum. İlyada söyle diye başlar. Söyle Tanrıça, Peleus oğlu Achilleas'ın öfkesini söyle diye başlar. Söylemek. Yani o dönemde çünkü yazılı kitap olmadığı için okumak denilen şey aslında kağıttan okumak değil, söylemek daha çok. Bunu bir kayıt olarak düşelim bir kere. Yani maval okumak, masal okumak, türkü okumak, değil mi? Okuyucu deniyor mesela bazen şarkıcılara, türkücülere okuyucu da deniyor. Şimdi öte yandan bir anlamı tabii daha var. O da davet etmek. Bunu da biliyoruz. Nereden biliyoruz? Meydan okumaktan biliyoruz. Aslında meydan okumak tabiri kalıplaşmış bir ifade bu. Meydane okumak. Okumak çağırmak demek. Yani meydana çağırmak. Hadi gel bakalım burası er meydanı diye davet ediyorsunuz. Efendim orada mücadeleye davet ediyorsunuz e, hasmınızı, muarızınızı, her neyse. Dolayısıyla e, davet etmek de var. Anadolu köylerinde bildiğim kadarıyla bazı yerlerde hala düğün için davetiye götüren kişiye e, okuyucu veya okutucu derler. Yani çünkü davetçi, yani o aslında davet etmiş oluyor. Bunu ifade etmek gerekir. E, bu arada davet etmek çağırmaktır. Dikkat edin, türkü çağırmak veya türkü çağırmak da diyoruz. O halde söylemek var işin içinde ve davet etmek var. Fakat e, şu da var tabii bir taraftan. Davet etmek işin içinde olamaz bizim için. Çünkü peygambere henüz tebliğ emrinin gelmediği bir dönemden bahsediyoruz. Yani vahyin başının başı, en başı. Tebliğ emri söz konusu değil, henüz davet edecek değil. O bakımdan burada hani Cebrail peygambere çağır, davet et diyor olamaz. Bu pek akla yatkın gelmiyor. Onu ifade edelim. Şimdi Yazı dediğimiz olgu bize göre çok eski olabilir. Yani milattan önce dört binde Sümerler'de bulundu. Hani tarih derslerinde ilkokuldan beri okuduğumuz klasik ifade. Ama şuna dikkat edelim. Yani milattan önce dört bin bizden altı bin yıl önce olmuş olsa da aslında yazının icadı insanlık tarihi için çok yeni bir şeydir yani. Dolayısıyla yazının yeni olduğunu düşünürsek buradan yola çıkarak bazı şeyleri tespit edebiliriz. Neyi tespit edebiliriz mesela? Toplumlar yazı bulunduğunda ve doğal olarak ona bağlı olarak kağıt üstünden, tablet üstünden okumak, bir metni okumak söz konusu olduğunda hazırlıksız yakalanmışlar biraz ve ona bu fiile uygun bir kelime aramışlar ve herkes aslında dilinde var olan bir kelimeyi bulmuş. Mesela İngilizler to read demişler. Eski İngilizce'de bu fiil aslında akletmek ve hesaplamak manasına geliyor, saymak manasına geliyor. Yani sanki onlar yazıyı, kağıt üstündeki yazıyı okumayı bir tür deşifraj işlemine benzetmişler. Hakikaten de mantıklı çünkü yazının kendisi bir şifrajdır, şifrelemedir. Onu okumuş oluyorsunuz. Bu önemli. Türkler ne demiş? Türkler de demiş ki efendim okumak, yani çağırmak. Belki de o dönemde henüz kağıt üstünden böyle modern insan gibi, tırnak içinde modern insan gibi böyle e, okumak, sessiz bir şekilde okuma fiili pek olmadığı için yüksek sesle ferman okumak gibi belki de çağırmak tercih edilmiş. Çağırmak, çığırmak, yani okumak, meydane okumak, daha çağırmak meydana. Şimdi bu tespitlerimizi yaptıktan sonra şuna gelelim. Peki Araplar neyi seçmiş? Yani ikra ne demektir tam olarak? Ee, şimdi oku demek ama biraz daha kurcalayacak olursanız bu fiilin kökeninde birleştirmek manasını görürsünüz. Birleştirmek. Ee, şimdi okumakla birleştirmenin bir ilgisi olabilir mi acaba? Önce tabii şunu söyleyelim. Mesela kariye Arapçada değil mi? Yani köy, kasaba gibi, yani insan topluluğunun toplaştığı, toplandığı yerlere deniyor. Dolayısıyla orada da bir toplanmak manası var. Yani birleşmek, aynı kökten geliyor çünkü ikisi. E, toplanmak. Ama peki birleşmek ile okumanın ne ilgisi var? O da çok açık aslında. Harflerin birleştirilmesiyle ancak okunabilir. Öyle değil mi? Ve tabii burada işin içine çok derin boyutlar girer. Onlara aslında şu an çok fazla e, girmek istemiyorum. Fakat şöyle söyleyelim. Yani siz kainata baktığınızda, hayata baktığınızda, kendi hayatınız olsun, genel manada tabiat olsun, baktığınız zaman birbirinden farklı, birbirinden uzak, kopuk bir takım olaylar yığını görebilirsiniz. Bu sizin anlamanızı zorlaştırır, korkmanıza sebep olur ya da saçma bulmanıza neden olur.
Ama tevhid dediğimiz şey her şeyin birbiriyle ilgili olduğu, yani bu her şeyi var eden bir üst aklın olduğu, ilmin daha doğrusu olduğu ve ona göre bir sebeplik içerisinde bunları var ettiği düşüncesi o noktada insanı kurtarabilir ve her şey size anlamlı gelmeye başlar. Çünkü her şey yerinde anlamlıdır. Dolayısıyla bu açıdan baktığımızda harfleri birleştirmek ve en son bir kitap, Kur'an, ki Kur'an zaten birleştirmek demektir. Aynı kökten geliyor. Bununla da ilgili tabii müfessirlerin farklı görüşleri var ama en kuvvetli görüş yine birleştirmek, bir araya gelmekle ilgili. Bu da tevhide işaret eder ve Kur'an'ın ilk emrinin tevhidle ilgili olması hakikaten de anlamlıdır. Şimdi ben buradan bir adım daha öteye geçmek istiyorum. Bana kalırsa ikra birleştir de demek değil. Zaten çok yani biçimsel olarak aldığımız zaman fiili Cebrail'in peygambere gelip hadi bakalım birleştir demesi de biraz tuhaf geliyor. En azından kulağa biraz tuhaf geliyor. Peki ne olabilir? Bana kalırsa ikra anla demektir. Yani bütün diğer anlamları da vardır işin içinde ama kökünde anlamak vardır, idrak etmek vardır. Çünkü iman zaten hani aklı olana mükellef, ya idrak işidir. Mesela biz şükür diyoruz. Şükür ağızla bir şeyleri söylemek demek değildir. Şükür idrak etmektir. Onu düşünmektir ön planda ama tabii ki dille de söyleyeceğiz. Şimdi ne demek istiyorum? Yani ikra anlamak demektir, birleştir anlamak demektir diye. Anlam parçada değildir, bütündedir çünkü. Bir örnek verelim. Burada bir tablo olsa, bir resim, büyük bir resim. Fakat ben onu sizin gözünüzün önüne kadar getirsem, çok aşırı derecede yaklaştırsam, bak bakalım ne görüyorsun desem, siz belki diyeceksiniz ki kırmızı bir şey görüyorum. Sadece bir kırmızı renk görüyorum. Hiçbir şey anlayamıyorsun çünkü o kadar yakın ki. Fakat biraz daha uzaklaştırsam, geriye çeksem şöyle tabloyu, diyeceksiniz ki aa bir dakika, bu bir ilkokul öğrencisi veya bir öğrenci, bir küçük bir kız bu. Atkısı var. Kırmızı onun atkısıymış. Biraz daha geriye çeksem, aa bir dakika okula gidiyormuş. Bu galiba ilkokul öğrencisi falan. Biraz daha geriye. Aa burada bir nehir var, dere var. İşte aa, arka tarafta şehir var. Annesi babası almaya geliyor. Uzaklaştırdıkça, yani bütünü gördükçe anlam geliyor. İşte anlam dediğimiz şey bu aslında. Yani tevhidle ilgili, tevhid olmadan gerçek manada anlam verme imkanı da yok. Ve aynı şekilde anlam parçada değildir, bütündedir. O bakımdan birleştirmek bizim anlamamız demektir. Ve e, Peygamberimizin oradaki anlatımı da zaten, yani melekle ilk karşılaşmasına ilişkin anlatımı da e, anlama çabasını yansıtıyor. Yani beni tuttu, sıktı, bir daha sıktı. Yani gerçekten de bir anlama çabası var gibi. Anla. Çünkü orada artık bir risalet kemalatı söz konusu. Başka bir boyuta geçiyor orada. Hayatı itibariyle de öyle, kendi bilinç düzeyiyle de ilgili olarak öyle Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Dolayısıyla burada anlamak gerçekten yerli yerine oturmuş oluyor. Zaten bu şekilde baktığınızda siz hem anlarsınız, yani her şeyi birbiriyle ilişkilendirdiğinizde anlarsınız ve O vakit işte değerli olur bazı şeyler. Çünkü parça bütünün içinde değerlidir. Dikkat edin, değer diyoruz bakın, değmek yine birleştirmekle ilgili. Yani İslam tevhid dinidir diye boşuna denmemiş. Yani bu konuda çalışan insanlar ön planda bu kavramı düşünmeliler. Belki şu an bizi izleyen çok değerli izleyicilerimiz arasında efendime söyleyeyim bu alanda çalışan arkadaşlar vardır, genç arkadaşlar, işte oluyor çeşitli medreselerde, ilahiyat fakültelerinde, belki felsefe bölümlerinde bu alanla ilgili çalışan. Onlara bu kavram üzerinde çok ciddi bir şekilde düşünmelerini öneririm. Yani toplamak bizi tabii bir taraftan da son olarak onu söyleyelim. Birleştirmek, toplamak, yani Kur'an toplamak demektir dedik. Birleştirmek bu bizi aynı zamanda selamete de götürür. Selam ismine götürür Allah'ın. Şimdi burası ilginç değil mi? Allah Allah, yani tamam mutlaka bir ilgi vardır. Her şey birbiriyle bağlantılı zaten. Ama nasıl doğrudan bizi selamete götürür? Şöyle, selam isminin bir özelliği var tabii ki. Her ismin bir boyutu, bir özelliği söz konusu. Ee, şimdi cennet yaşamının, belki cennet boyutunun özelliği selam, selamet. Yani Rab'den onlara selam ismi ulaşır diyor ya ayeti kerimede. Şimdi burada önemli bir nokta var. İngilizce filmlerde geçen bir kelime vardır. Peace. Bu kelime barış demektir. Amenna. Fakat bir anlamı daha vardır. Huzur demektir. Yani kargaşanın, itiş kakışın, dövüşün, savaşın olmaması anlamına gelir bu. Bir tam tatmin durumu. Aslında filmlerde yanlış çevrilir. Mesela adam büyük bir savaşçı efendim ve en son savaş meydanında elinde kılıç ölürken işte eşi, sevgilisi neyse film icabı, Hollywood filmi oluyor genelde bunlar zaten. E, gelir adam da vefat ederken der ki ölürken işte savaşla geçen bir ömürde bana peace, yani orada peace geçiyor. Şöyle çeviriyorlar. Savaşla geçen bir ömürde bana barış verdin. Yani kadın nasıl barış vermiş olabilir adama? Huzur verdin tabii ki demek istiyor burada. Şimdi bunu niye söyledim? Barış kelimesi e, Türkçe bir kelimedir. Türkçe kökenli bir kelimedir. Aslı varıştır. Yani varmaktan gelmiş oluyor. Varış, varmak. Dolayısıyla peace dedik, yani selam, selamet dedik ve e, onun yanı sıra varmak diyoruz değil mi? Varış, o da bizi barışa götürmüş oluyor. Yine bakın değmek, varmak, birleşmek, toplanmak, yine e, tevhid, bütün sokaklar, bütün yollar oraya çıkmış oluyor. Ve e, bu açıdan baktığımızda da insanın bilmediğine düşman olduğu sözünü, insan bilmediğinin düşmanıdır. Muhteşem bir söz gerçekten. Bu sözü daha iyi anlamak mümkün oluyor. Çünkü bu şeytaniyet vasfıdır. Kopuk olmaktır. Tevhidin, kontekstin içerisinden, bağlamın içerisinden uzak bir yerde olmaktır. Tard olunmaktır. Efendime söyleyeyim değil mi? Ya da işte efendim recmedilmiş şeytan, tard olunmuş, matrut mesela uzaklaşmış. Yani çünkü konteksten koptuğu için nefs oradan gelir, kibir oradan gelir, anlamamak, cehalet oradan gelir, düşmanlık da oradan gelir. Bunlar hepsi şeytaniyet vasıfları. Oysa birleştirmek, bilmek ve anlamak, bunların hepsi e, selametle, tevhidle ve Kur'an'la ilgili şeyler. Bunlar uzun konular elbette, çok çok uzun konular. Biz burada sadece belki biraz merak uyandırmak ve araştırmacılara, bu konuda çalışanlara biraz fikir vermek istiyoruz. Hepsi bu. Hepsi bu kadar. Peki haftaya Bakışlar'da My Mecra'nın Bakışlar programının yeni bir bölümünde görüşmek, birlikte olabilmek dileğiyle. Hoşça kalın efendim.
Emlak Konut'un katkılarıyla hazırlanan Bakışlar sona erdi.